Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel, pufuduk pufuduk olan, e, difrize attığınız zaman bile, çıkardığınız zaman bile e, dokusunu koruyan muhteşem güzel hamburger ekmekleri yapmak istiyorum sizle birlikte. Şimdi ben bunu iki ölçü yapacağım arkadaşlarım. Tam ölçüyü aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim size. Ee, iki ölçü yapıp fazlasını difrize atmak istiyorum. Hazır bulunsun. Şimdi bunun için normal beyaz un kullanacağım arkadaşlarım. Eledim ben bu unumu. Ilık sütümüze ihtiyacımız var. Toz şeker ve tuz. Himalaya tuzum bu benim. O yüzden rengi böyle gözüküyor. Oda sıcaklığında tereyağı. Ee, instant, instant maya ihtiyacımız var. İki tane yumurta, iki ölçü için. Bir de farklılık gösterecek. Bunun içinde çok güzel yumuşaklık sağlayacak patates. Patatesimi haşladım. Güzel pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar püre yaptım ve hamurumun içine koyacağım arkadaşlar. Hadi bakalım yapmaya başlayalım o zaman. Evet arkadaşlarım, unumu yoğuracağım, yoğuracağım kasenin içine aldım. Sütümü, mayamı, şekerimi, e, tuzumu hepsini burada bir karıştırdım. Ortasını havuz gibi açıp döktüm arkadaşlarım. Ilık sütümüz olacak, bunu unutmayalım. Yumurtamı koydum. Patates püremi koydum. Ve şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, hamurum olmaya başladı. Şimdi bu esnada tereyağımızı da ilave ediyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlarım, hamurum olduğu gibi duruyor ama hala pütürlü. Ben şimdi bunu mermerimin üzerine alıyorum arkadaşlarım. Burada yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlarım ki iyice pütürleri gitmesi lazım arkadaşlarım. Homojen bir kıvama gelmesi lazım hamurumuzun. Evet arkadaşlarım, çok iyi bir şekilde yoğurdum. Bakın kıvamına homojen bir hale geldi ama bir on beş yirmi dakika yoğurdum arkadaşlarım. Şimdi ben bu hamurumu kasemin içine alacağım. Şöyle görün istiyorum. Evet. Ve üzerine sera streçimle kapatacağım. E, fırınımı çabuk mayalansın istiyorum ben. Fırınımı elli dereceye ayarladım arkadaşlarım. iki üç dakika ısıttım, kapattım ve bunu fırınımın içine koyacağım arkadaşlarım. Şöyle sera streçimi koyacağım. bir saat, bir buçuk saat kontrollü bakacağım. Bu iki katına daha kabaracak arkadaşlarım. Kabardıktan sonra fırınımın içinden alacağım. Sonraki aşamaları size göstereceğim arkadaşlarım. Bu şekilde arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bakın bir saat sonra hamurum bu şekilde kabardı. Bakın bunun ilk kabarıklığını, mayasını alıyoruz arkadaşlarım. Bakın çok güzel bir hamur olmuş. Şimdi arkadaşlarım tezgahıma birazcık un serpiyorum. Az bir şey. Şu şekilde. Ve hamurumu kasemden alıyorum arkadaşlarım. Ve tezgahıma döküyorum arkadaşlarım. Bu şekilde ve hamurumu elimle şöyle açıyorum arkadaşlarım. Şu şekilde şöyle topluyorum.
Yumuşak bir hamurumuz var. Şu şekilde. Evet arkadaşlarım, hamurumu yaydım. Şimdi, e, hemen hemen eşit miktarda olacak kadar hamurumu kesiyorum arkadaşlarım. Eşit miktarda olması biraz önemli. Çünkü, e, aynı oranda pişsin istiyoruz. O da büyüklüğüne bakıyor. Şu şekilde bakın kesiyorum. on bir tane kadar hamurumuz çıktı arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, hamurumu alıyorum elime. Bakın, unsuz olması çok önemli. Hamurumu koydum böyle. Avuç içimde yuvarlayarak şu şekilde bakın avuç içimde yuvarlıyorum arkadaşlarım. Bakın böyle yuvarlak şekilde yağlı kağıt serilmiş tepsime alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bakın bu şekilde yaptım. Şimdi bunların üzerine nemli bir bez serpeceğim. E, serpeceğim değil tabii ki. Ne, nemli bir bez sereceğim. Ondan sonra tekrar fırınımda bunları bir yarım saat kırk beş dakika daha mayalandıracağım arkadaşlarım. Ondan sonraki aşamayı göstereceğim. Evet arkadaşlarım, hamburger ekmeklerim bakın çok güzel bir şekilde kabarmışlar. Şimdi ben bunların üzerine yumurta sarısı bir tane, bir kaşık da süt koydum arkadaşlarım. Güzel dokusunu bozmadan yavaş yavaş bunların üzerine sürüyorum arkadaşlarım. İsterseniz susam, çörek otu da ekleyebilirsiniz üzerlerine. Ben koymayacağım. Bu arada fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım alt üst olarak ve bunları ben fırınıma göndereceğim arkadaşlarım sürdükten sonra. Evet arkadaşlarım, hamburger ekmeklerimiz fırından çıktı. Bakın altını da göstermek istiyorum size. Harika kabarmışlar, çok güzel. Şimdi soğuması için bırakıyorum. Diğer tepsiyi fırınıma atacağım.
Evet arkadaşlarım, muhteşem hamburger ekmeklerim hazır ve nazırlar. Bakın ne kadar güzel oldular. Şuraya bakar mısınız arkadaşlarım? Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp bana yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ee, ve hala abone olmadıysanız abone olun lütfen. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın ve en önemlisi sevgiyle kalın.